Ama...
Yamini gel.
Dur! Sakın Roki'ye bir şey yapma. Yılan kristalini istiyorsunuz değil mi? Alın.
Ha, yılan kristali. Ah, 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 ah. Ah, nihayet yılan kristalini al.
Başka ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Şu an elimde bir servet var. Ee, bu ne? Hançer mi? Ee, bununla kimi öldüreceksin acaba?
Seni.
Ne?
Sana ölümü vereceğim. Onun ölümünü. Ölecek. Al. Öldür.
Ah, bu o hançer. Biz bununla
Aynı hançer. Annesi Shivanya'yı öldürdüğümüz hançer. Bugün aynı hançerle kızı da ölecek. Öldür. Hadi öldür.
annesinin kanını akıttığımız günde bu hançeri kullanmıştık. Öyle değil mi? Anneni bu hançerle öldürdüm. Aynı hançerle seni de öldüreceğim. Ah! Tehlikenin rengi kırmızı. Ah! Ah! Kırmızıya bayılırım. Ne? Ah! Hançer! Ah! Ha! Ah! Yılan kristali! Hançer! Yılan kristali! Şivangi!
Efendim, üstadım. Aradığım şekil değiştiren yılanı buldum sonunda. Her yerde, her yerde aradığım şekil değiştiren yılan ne yazık ki benim karımmış. Karım Şivangi efendim. Karım Şivangi'ymiş. Herkesi o öldürmüş. Bütün ailemi katletmiş ve şu anda da büyük annemi öldürüyor. Evet, büyük annemi öldürüyor. Lütfen kurtar onu. Nereye gittiklerini söyle bana lütfen. Büyük annemi nereye götürdü lütfen söyle bana.
Çok aydınlık bir yer. Orada her şey görünüyor. Binlerce elmas bir araya gelmiş gibi parlak. Yılan kristalinin parlaklığına benziyor.
Efendim, yılan kristali, mağara. Ben neresi olduğunu biliyorum. Lütfen benimle gelin. Büyük annemi sadece, sadece siz kurtarabilirsiniz. Lütfen gelin, lütfen.
Tamam.
Ah, Sesha bu...
Öldü. Annemin katili nihayet öldü. Onu da öldürdüm.
Yani sen... Sen şekil mi değiştirdin?
Ben Şivanya'nın kızı Şivangi. Ben şekil değiştiren bir yılanım. Evet, ben bir yılanım. Ama sen, sen hayvandan bile kötü birisin. Dürüst değilsin. Yılan kristali için bütün yaptıklarını gördüm. Sözde oğlun olan babamı öldürdün sen. Gelinin olan annemi öldürdün. Kendi aileni öldürdün. Seni sevenleri öldürdün. Benim varlığımı elimden aldın. Beni yetim bıraktın. Arkadaşım Rudra'yı öldürdün. Kız kardeşim Gotmi'yi bile öldürdün. Oğlum, oğlum dediğin Rocky'yi de öldürdün. Hatta onun ailesini de öldürdün. Haklıydım. Sen bir ölüm makinesisin ve senin yaşama hakkın yok. Bugün sadece ben değil. Dünya, gökyüzü, Tanrı, herkes senin karşında. Sen kimseye ölüm ve yaşam veremezsin. Sadece Tanrı verir. Ve o seni çağırdı.
Hayır. Beni öldüremezsin. Çünkü ben Rocky'nin büyük annesiyim ve Rocky beni çok seviyor. Beni öldürdüğünü anladığı anda senden nefret etmeye başlar ve bir daha seni sevmez. Sonra da aşkınız...
O benim aşkım. Bir zamanlar sıradan bir kızdım. Aşk için yaşıyor ve aşk için ölüyordum, o kadar.
Yılan olma durumu benim için bir lanet gibiydi. Ama seni gibi düşmanlarla savaşmak için yılan olmak iyi bir şey. Bugün sıra sende, öleceksin.
Ölecek miyim? Nasıl? Salak mısın? Bak ne var. Ben boynumda bunu takıyorum. Bana dokunamazsın. Hadi gel, öldür beni. Gelsene. Gel hadi. Hadi ama. Gelsene artık hadi.
Birinin ölmesi gerekiyorsa koruma hiçbir işe yaramaz Yamini.
Ah, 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 ah. Bana baksana. Senin ölümün bununla olacak. Elimden kurtulamazsın.
İnsan heyecanlanınca aklı çalışmıyor. Korumanı ellerinle çıkardın Yamini. Şimdi nasıl kaçacaksın? Ölümünü nasıl engelleyeceksin bakalım?
Ah! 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 Ah, bırak beni. Bırak. Bırak diyorum.
Sizler benim annemi öldürdünüz. Sekiz kere. Sekiz kere saldırdınız.
Ah!
Sekiz kişi birlikte. Bugün hepsinin hesabı kapanacak.
Hayır.
Bugün adalet sağlanacak.
Hayır.
Yardım et Tanrım.
Hayır. Ah!
Doğan güneş, batan gün. Tanrı'nın ismi ve yılanın intikamını kimse değiştiremez. Bugün intikamım tamamlandı. Senin başlattığın acı hikayeyi ben bugün bitirdim Yamini.
Sen bittin. Her şey bitti. Her şey bitti.
Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne. Hayır. Büyük anne. Hayır. Büyük anne. Aç gözlerini lütfen, ne olur aç büyük anne. Bir şey olmayacak sana. Aç gözlerini büyük anne, ne olur. Büyük anne lütfen. Lütfen aç. Aç.
Rocky, Rocky, Shivangi, oh, Shivangi.
Biliyorum. Biliyorum büyük anne, biliyorum. Evet biliyorum.
Şekil değiştiren yılan Shivangi.
Biliyorum.
Ne zamandır aradığımız yılan. O yılan kesinlikle Shivangi. Shivangi. Nidhi'yi, Nidhi'yi öldürdü.
Hayır, hayır büyük anne, hayır yapma.
Ah, ah, Avantika, Ruchika ve herkesi dinle. Ruchika seni çok sevdi. O aynada onun gerçek yüzünü görmüştü. Ruchika zaten ondan şüpheleniyordu. Ruchika'yı öldürdü ve şimdi de beni, ah, beni öl...
Hayır, hayır büyük anne, bizi bırakamazsın. Sana bir şey olmayacak. Sana hiçbir şey olmayacak büyük anne.
Rocky oğlum, ona çok dikkat et olur mu? Teker teker herkesi öldürecek.
Merak etme, halledeceğim.
Oğlum o, o, o ne istiyor? İnan ben bilmiyorum. Ama belki de o, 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 o hırsından yapıyordur. Bize, bize o iftira atıyor. Biz, biz onun annesini, ah, annesini öldürmedik oğlum. O, o çok tehlikeli.
O, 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 o hikayeler anlatıyor. Seninle de bu yüzden evlendi. Rocky, Rocky, aranızda, aranızda karı koca, karı koca ilişkisi olmadığının farkındayım oğlum. Çünkü, çünkü yılanlar insanlarla ilişkiye girerse bütün güçlerini kaybeder. Bu evliliği kullanarak öldürmeye devam etti. Onurunu kırdı. Seni kullandı oğlum. Hepimizi kullandı. Hepimizi. Cezasını çekmeli.
Sen hiç merak etme büyük anne. Yanına kalmayacağım.
Sakın affetme.
Şüphen olmasın büyük anne ama beni terk etme ne olur.
Cezasını verene kadar da sakın beni yakma. Lütfen oğlum. Lütfen.
Hayır. Hayır büyük anne.
Lütfen.
Büyük anne. Hayır. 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 Büyük anne hayır. Hayır. <laughs> Efendim. Ne olur. Ne olur onu kurtarın efendim. Bir şeyler yapın. Lütfen büyük anne gözlerini aç. Ne olur gözlerini aç büyük anne.
Tanrım sana gönderiyoruz, o sana emanet, sen çok büyüksün, onu koru ve kolla. Tanrım sana gönderiyoruz, o sana emanet, sen çok büyüksün, onu koru ve kolla. Tanrım sana gönderiyoruz, o sana emanet, sen çok büyüksün.
<laughs> Büyük anne aç gözlerini. Aç hadi lütfen büyük anne. Hayır büyük anne. Gitme lütfen büyük anne lütfen. Lütfen. <laughs> Onu kurtarın. Lütfen onu kurtarın. Lütfen. <laughs> Gitme. Gitme. Gitme büyük anne.
Şimdi öleceksin. Ha!
Rocky, onu neden buzun üstüne yatırdın? Şimdiye kadar...
Hayır efendim. Söylediğini duymadın mı? Onu ancak o yılandan intikam aldıktan sonra yakacağım. Ona ceza verdikten sonra bize ihanet etti. Büyükannem haklıydı. O yılanın çok ciddi sebepleri var. Kendine göre. Ama hedeflerine ulaşmasına izin veremem. İzin vermeyeceğim. Sevdiğim zaman tam sevdiğimi ve cezalandırırken de hakkını verdiğimi görecek.
Git. Ben seni beklerim. Tanrı yardımcın olsun. Çok istediği bir yere gitti. Beni dinliyor mu?
Duydum. Gördüm de. Efendim, harikasın. Eğer bana gizli kaçış yolunu göstermeseydin, o yılan bugün beni kesin öldürürdü. Efendim, sen çok güçlüsün. Beni o yılandan koru. Lütfen, çünkü Ruchika'yı öldürdükten sonra sıra bana geliyor. Beni koru lütfen.
Tanrı seni korusun. Bu yılan zehrinin çaresi. Bunu içtikten sonra yılanın zehri seni hiç etkilemeyecek.
Ha? Ha? Teşekkür ederim. Yılan beni öldürdüğünü sanıyor ama şimdi o kendi ölecek. Onu affetmeyeceğim. Hem de sevdiğinin elleriyle. Nefretle ölecek.
Rocky ben...
Sen herkesi öldürdün.
Abi? Ne oldu? Kim? Kimi öldürdün? Ne diyorsun?
Rocky? Ne oldu? Hayatım, büyük anne uzun zamandır ortalarda yok. Nereye gitti acaba?
Birazdan gelir. Birazdan gelir büyük anne.
Nesi var bunun? Bu kadar ölümün üstüne o da benim gibi şoka girmiş olabilir mi acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.